Değerli arkadaşlar, soru çözümlerimize devam ediyoruz. Gelsin otuz birinci sorumuz. Bir çoklu zeka sorusu arkadaşlar. Mehmet akademik başarısı düşük, buna karşın el becerisi iyi olan bir öğrencidir. Şimdi akademik başarısı düşük, el becerisi iyi. El becerisi dediğimiz zaman psikomotor beceri, yani bedensel kinestetik alan olabilir, değil mi? Bedensel kinestetik diyorum. Şu an olabilir. Bedensel diğer adı kinestetik. Bu diğer adlara dikkat edelim. Teorik derslerde çabuk sıkılıyor. Uygulama derslerinde daha başarılı. Onları daha çok seviyor. Burası kesinlikle bedensel kinestetik. Sevmekte hem de bu derslerde daha başarılı olmaktadır. Mehmet'in en büyük hayali dünya turuna çıkmaktır. Şimdi Mehmet'te hangi zeka alanı baskın? Kesinlikle bedensel kinestetik zeka. Bir tane varsa o. Ama bize iki tane diyor. Bedensel, sözel, konuşma, etkili konuşma, yazma vesaire bu tarz şeyler var mı? Yok. Doğa zekası nedir? Doğa, çevre, hayvan sevgisi dünya turuna çıkıyor. Vallahi hepimiz dünya turuna çıkmak istiyoruz. Ama nerede? İşte doğacı zeka. Bu sorunun cevabı ne olur? Edirne olur. Bedensel ve doğacı olur. Geçtik otuz bire. otuz ikinci sorumuz. Bir coğrafya öğretmeni, o sensin benim, doğal kaynakların etkin kullanımında çevre planlamasının önemini kavrar kazanımına yönelik olarak aşağıdaki etkinlikleri yapıyor. Hangi yöntem, tekniği kullanmıştır? Sınıf içi ve sınıf dışı uygulamalara yer veriyor. Bak, sınıfın içi ve dışına yer veriyor. Evet. Gerçek yaşam içinde araştırma yaptırıyor. Evet. Bilimsel yöntemi kullanarak çalışma yapıyor. Arkadaşlar, bilimsel yöntemi kullanma nedir? Bilimsel yöntem gördüğünüzde şöyle diyeceksiniz. Şöyle diyelim, problem çözme, problem çözme, proje ve bu ikisinin kullanıldığı nedir bu üst çatısı? Araştırma, inceleme. Böyle diyorduk değil mi yıllardır? Araştırma, inceleme. Bakın, problem çözme ya da proje, bu ikisinin kullanıldığı strateji olarak araştırma, inceleme. Maarif modeliyle beraber karşımıza çıkan sorgulamaya dayalı öğrenmede, sorgulamaya dayalı öğrenmede de bilimsel süreç var. Yani bilimsellik vurgusu varsa akla proje, problem çözme, araştırma, inceleme ve sorgulamaya dayalı öğrenme gelecek. Bunu cebimize koyuyoruz. Anahtar bir kavram. Peki burada problemle projenin en bariz farkı ne? İkisi de bilimsel sürece dayanır. Projede ortaya iki tane artımız vardı değil mi? Ya ürün çıkacak Ya da ne olacak arkadaşlar? Sunma olacak. Ürün ve sunma. Bunların bir tanesi olacak. Burada bir ürün, bir sunma, böyle bir şey var mı? Yok. O halde bu sorunun cevabı ne? Probleme dayalı öğrenme. Cevap Denizli'dir. Probleme dayalı öğrenme. Hocam bu soru şöyle böyle demeyin. Buranın çıkan sorusu var. K P S S sorusu var. Ö A B T'de yanılmıyorsam biyolojide sorusu var. Coğrafyada sorusu var. Ö A B T için konuşuyorum. K P S S'de de var. Aynen bu, bu öncüller verilerek bilimsel yöntem varsa problem, bilimsel yöntem artı ürün ya da sunma varsa proje. Burada problem çözmeyi koymasaydı e, bilimsel süreç var, ürün sunma yok ama bunda bilimsellik yok, bunda da yok, bunda da yok. O zaman projeyi yapardık. Problem çözme. Proje olması için bir daha söylüyorum. Ürün diyecek artı sunma diyecek. Bunu unutmayın. Geçtim. Beyza öğretmen tahtaya kültürümüz ve değerlerimiz konusunu yazar. Öğrencilerin bu konuda bireysel olarak düşünmelerini ister. Daha sonra öğrencilerden ikişer kişilik gruplar oluşturup bu konu hakkında tartışmalarını söyler. Tartışma bitiminde grup sözcüsü grubun ortak görüşünü sınıfa açıklar. Burada Beyza öğretmen işbirliğine dayalı hangi öğretim tekniğini kullanmıştır? Öğretmenim düşün, eşleş, paylaş. Bakın Beyza öğretmen diyor ki önce bireysel olarak düşünün. Sonra iki kişilik grup olun. Onu ortak görüşü açıklayın. Düşün, eşleş, paylaş. Tamam. Burada arkadaşlar burada ilk başta aklınıza kar topu diye bir teknik geldi mi? Geldi. Önce bir kişi düşünürüz. Sonra iki kişi oluruz. Sonra dört olacağız. Sonra sekiz olacağız. Çığ gibi büyüyeceğiz ki kar topu olsun. Burada o yok. İki kişi olsa hep iki kişi, iki kişi, iki kişi tartışsak o da dedi kodu olur. Burada tekniğimizin adı ne? Düşün, eşleş, paylaş. Tamam. İkili denetimde gruplar ikili alt parçalara ayrılır, çalışırlar, birbirlerini denetlerler. Düşün eşleşin yazılarak yapılanı yaz, eşleş, paylaş. Takım destekli bireyselleşmede bir grup var. Atıyorum beş kişilik bir grup. Bireysel bir materyal, tablet, bilgisayar, yazılımla etkileşime geçip öğrenirler. Karşılıklı sorgulamada da gruplar oluşturulur. Grup kendi içinde soru cevap yaparak konuyu tekrar eder, pekiştirir. Cevabımız Ceyhan'dı. otuz dördüncü sorumuz. Sosyal bilgiler öğretmeni Duygu Hanım öğrenme stilini söylüyor. Kolb'un öğrenme stilinde artımızı yazacağız. Burası somut. Burası soyut. Burası yansıtıcı gözlem. Burası aktif yaşantıydı, değil mi?
Duygu Hanım dersinde öğrencilerin öğrencilik yıllarında üniversite sınavına nasıl hazırlandığını öğrencilerine anlatmış. Öğrencilerin kendi stillerine göre hazırlanmasının gerektiğini söylemiştir. Zeynep demiş ki bu diyaloglar üzerine Zeynep kendi öğrenme stilini belirlemesi için rehber öğretmeninden yardım istemiş ve muhakeme, eleştirel düşünme becerisinin oldukça gelişmiş olduğunu, bununla birlikte girişimci, risk alabilen, yaparak yaşayarak öğrenen. Bakın girişimci, risk alan, yaparak yaşayarak öğrenen burası hocam. Burası. Tamam. Aktif yaşantı var mı? Yok. Şimdi araları soruyor bize, değil mi? Aralar neydi? Ay, öt diye kodluyorduk, değil mi? Ay, öt diye kodluyorduk. Şimdi burada biz ne yapacağız? Burada ne yapacağız? Biz aktifi bulduk. Peki somutta duygular, hisler olacak. Soyutta akıl, düşünce, mantık vesaire olacak. Şimdi Zeynep bu diyaloglar üzerine kendi öğrenme stillerinin, stilinin belirlenmesi için rehber öğretmenden yardım istemiş ve muhakeme ve eleştirel düşünme, muhakeme yapma, mantık yürütme nerede var? Burada var. Risk alma, yaparak yaşayarak öğrenme, girişimci olma, dışa dönük olma nerede var? Burada var. Dolayısıyla bu iki özellik nerede var? Ayrıştıran öğrenme stili olur. Ay, ödüm, kolplu diyoruz. Kolb'un öğrenme stillerine dikkat edelim. Maarif modelinin içerisinde vardır. Karşımıza çıkabilir. Bireysel öğrenmeye uygun olan e, konularda öğrencilere farklı materyaller verilerek ileriye yönelik konuları kendi başlarına okul dışında çalışmaları, sınıf ortamına geldiklerinde ise daha çok bu konularda problem çözüm, çözüp uygulama yaptıkları aktivitelere yer veren öğretim yaklaşımı hangisidir? Şimdi bireysel öğrenmeye imkan sağlıyor. Öğrencilere materyalleri veriyoruz. E, kendi başlarına okul dışında çalışıyorlar. Sınıfa geldiklerinde uygulama üstü problem çözerek uygulama üstü etkinlikler yapılıyor. Arkadaşlar bunun adı ters yüz öğrenme. Ters yüz öğrenme diyor ki şurası bir okul. Eskiden ne yapardık? Okulda konuyu anlatırdık. Bu da bir ev olsun, böyle birazcık daha şirin olsun. Evde uygulama ve tekrar yapardık. Oysa uygulama daha önemli. Biz ne yapalım? Çocuğa her türlü yazılımı, tableti, dosyayı bilmem neyi verelim. E, kitabı verelim. Öğrenci onunla kendi başına evde bilme ve kavrama, yani hatırlama ve anlama düzeyinde öğrensin. Okula gelsin, okulda uygulama üstünü yapalım. Eksikleri varsa tamamlayalım. Yani normal eğitim sürecini okulda ders, evde ödevi, evde ders çalışacak, okulda uygulama şeklinde ters yüz ettiği için buna ters yüz öğrenme ya da ters yüz sınıflar diyoruz. Geldi otuz altıya geldik. Tam öğrenme modeline göre açıklaması verilmeyen öğretim kavramı aşağıdakilerden hangisidir?
Öğrenme eksikliklerinin belirlenip giderilmesi amacıyla yapılan ve tamamlayıcı öğretim etkinliklerine yön veren değerlendirme. Arkadaşlar diagnostik, formatif, summatif değerlendirme var. Diagnostik nerede yapılır? Başta. Formatif nerede yapılır? Ortada. Summatif sonda yapılır. Başta yapılan değerlendirmenin adı nedir arkadaşlar? Diagnostik, hazır bulunuşluk testi, değil mi? Bilişsel giriş testi. Ortada yapılan formatif izleme testi, eksikleri görüp gidermek için yapılır. Sonda da düzey belirlenir. Geçti, kaldı, başarılı, başarısız denir. Öğrenme eksiklerinin belirlenip giderilmesi amacıyla yapılan tamamlayıcı öğretim etkinlikleri. Eksikleri belirleyip gideriyoruz. Burası ne oldu? Şurası oldu değil mi? Formatif. Bu var. Bu bir de var. Öğrencinin bir konuyu öğrenip öğrenemeyeceğine ilişkin aldığı karar ya da kendini algılama biçimi. Ya ben öğrenemeyeceğim, ben yapamayacağım, ben başaramayacağım. Bu nedir? Özgüvendir değil mi? Akademik özgüven. Buna iki dedim. Üç. Öğrenme süreci sonunda oluşan ürünün çıktının meydana gelmesini sağlayan en önemli bağımsız değişkendir. Arkadaşlar tam öğrenmede bağımsız değişkenler bilişsel, duysal giriş davranışları var. Onlar içerisinde bilişsel giriş davranışları en önemli olanıdır. Bu da üç. Şimdi dönüt düzeltme, sonda yapılan summatif değerlendirme. Birkaç ünitenin, ünite bitiminde öğrencilerin dersle ilgili düzeyini belirlemek summatif sonda yapılır. Düzey belirleme testi, değer biçme testidir. Yapılan değerlendirme türü. Bu da summatiftir. Yani dördüncü öncüldür. Dönüt düzeltme var mıdır? Yoktur. Şunu diyebilirsiniz. Hocam sınav yaptık. Sınav sonuçları bir dönüt müdür? Evet. Ama dönüt düzeltmeyi birazcık daha soruda ne nasıl diyecek bize? İşte çocuğa soru soracağız. Evet diyecek, doğru diyecek, yanlış diyecek, cevap verecek. Biz o eksiğini tamamlayacağız. Dönüt düzeltme. otuz altıncı sorumuzun cevabı Bursa. Gelsin otuz yedi. Yine bir Kolb sorusu. Şöyle çizdim. Lise son sınıf öğrencisi Mehmet kendini iyi tanımakta ve öğrenme stilini ben bilgiyi hazır bir şekilde almamalıyım. Araştırma yaparak bilgiye ulaşmalıyım. Etraflıca düşünerek o konunun kuramsal altyapısına hakim olmalıyım. Kesinlikle soyut kavramsallaştırma. Var mı soyut? Yok. Devam ediyorum. Konuyu mantıksal bir süzgeçten geçirip yine burası uygulama yaparak ulaştığım bilgileri pekiştirmeliyim. Yani uygulama yaparak kalıcı hale getirme, yaparak, yaşayarak öğrenme, aktif yaşantı bu. Diğer özellikler düşünme, araştırma, mantık süzgeci burası. Bu soruda hangisi daha baskındır dese seçeneklerde, seçeneklerde somut yaşantı, Yani şurası. Somut yaşantı dese ki demiş. Yansıtıcı gözlem dem, dese demiş. Ama bak bunlardan hiç yok. Soyut kavramsallaştırma dese. Kesinlikle cevap soyut kavramsallaştırma. Ama seçenekte yok. Aktif yaşantı, bak bundan da bir şey bulduk. Ben ne yaptım? Bunları seçeneğe koydum çünkü bunlara dair hiçbir özellik yok. Aktifte bir tane, soyutta üç tane var. Seçeneklerde aktif yaşantıda yok, soyutta yok. Hangi ara öğrenme stili? Sesli harfleri neydi? I, öttü. Arkadaşlar burası soyut, burası aktif. Bu ikisinin birleşimi ne oldu? Ayrıştıran. Deminki sorumuz da böyle çıktı. Farklı sorularımız olacak. Yani üst üste gelmiş oldu. Cevabımız Ceyhan'dır otuz yedide. Gelsin otuz sekizinci sorumuz. Hangileri sorgulamaya dayalı öğretim için doğru ifadelerdir? Sorgulamaya dayalı öğrenme, öğrencilerin soru sorarak, araştırarak, bilimsel yöntemi kullanarak, disiplinler arası bağlantı kurarak e, sonuca ulaştıkları bir e, stratejidir, yaklaşımdır. Bir, sorgulamaya dayalı öğrenme, disiplinler içinde ve arasında büyük önem taşıyan bir dizi temel ya da anahtar kavram altında toplanan önemli fikirler kümesi vardır. Bu fikirler sorgulamada içeriği belirler. Yani anahtar kavramlar var. O kavramlar etrafında soru sorarak o kavramların karşılığını bulmak için araştırma yapmaya dayalı, disiplinler arası anlayışa dayalı bir yaklaşımdır. Öğrenci aktiftir, bilimsel süreci kullanır. Bu kesinlikle var. Öğrenciler işbirliği ve küçük gruplar halinde ilgi, ilgi duyacakları problemlerin çözümü için uğraşırlar. Evet, işbirliği vardır, rekabet, yarış yoktur çünkü çağdaştır. Küçük gruplar halinde de çalışılır, bireysel de çalışılır, çağdaştır diyelim. Dolayısıyla burada bu ifade doğrudur. Rekabet yok, işbirliği grup, bireysel de olur, grupla da daha çok grupla yapılır. Ürün yerine süreç üzerine odaklanan ya da başka bir deyişle nicelikten çok öğrenilenlerin niteliğini göz önünde bulunduran bir stratejidir. Arkadaşlar ürün yani çıktı önemlidir. Ürün ortaya bilimsel süreç kullanılır ama sonuçtan ziyade süreç önemlidir. Yani çağdaş anlayışta sonuç değerlendirmesinden ziyade süreç ve sonuç vardır. Süreç daha önemlidir. Burada cevabımız bir, iki, üç. Hepsi doğru cevaptır. Gelsin otuz dokuz. Probleme dayalı öğrenme yaklaşımını kullanan bir öğretmen o sensin aşağıdakilerden hangisini yapmamalıdır? Yapmayacak. Ben soruları kendime göre okuyorum. Öğrencilerin kendilerini rahat ifade edebilecekleri bir ortam hazırlar. Evet. Gerçek ya da gerçeğe uygun problemler seçilir. Amaç o problemi çözerek günlük hayattaki problemlere çözüm üretmektir. Problemleri açık uçlu sorularla ortaya koyar.
Onun çözümü için bireysel ya da grupla çalışır öğrenci. Bilimsel süreci izler. Öğrencilerin ilgisini çeken problem olur. Evet, kaldık sona. Benzer birkaç problemi bir araya getirerek birlikte ele alır. Arkadaşlar bu yok. Problem çözmede çözülmesi gereken problem açık net şekilde ortaya konur. Sabit, yani net bir problem vardır ama o problemin bir tane çözümü yoktur. Farklı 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 çözümler vardır. Yani problem tek, çözümler fazladır. Problemleri birbirine karıştırarak bir problem ağı yaratıp hadi bunun içinden çık denmez. Bir sabit net bir problem vardır. O problemin farklı çözümlerine öğrenci ulaşmaya çalışır. Cevap Edirne'ydi. kırkıncı sorumuz, aynı sınıfta farklı becerilere sahip öğrencilerin bulunması kaçınılmaz bir durumdur. Bu durumda genellikle öğretmenlerin önünde iki seçenek bulunur. Öğretmenler ya öğrencilerden seviye grubu oluşturacak. Şimdi seviye grubu oluşturma arkadaşlar geleneksel eğitimde vardır. Öğrencileri geleneksel, iyi, orta, zayıf diye ayırmak. Çağdaş'ta böyle bir şey yoktur. Hocam bizim orada kolej bunu yapıyor, bir okul bunu yapıyor. Yanlış, yasal değildir. Seviye grupları oluşturarak eğitim öğretim yapmalı ya da her öğrencinin bireysel farklılıklarını dikkate alacak bir süreç tasarlamalı. Evet, biz bunu yapıyoruz. Çağdaş değil mi? Burada en doğru karar ikinci seçeneği dikkate alarak öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeyleri, şöyle desenli olsun, ilgi ve öğrenme stillerine göre içeriği, süreci, ürünü çok boyutlu olarak tasarlamak. Arkadaşlar daha nasıl açıklasın? Farklılaşmış öğretim der ki, hedefe ulaşmak istiyor muyuz? İstiyoruz. Sınıfta bireysel farklılıkları dikkate alıyor muyuz? Alıyoruz. Şuradaki her bir öğrenci birbirinden farklıdır. Doğru mu? Doğru. Bizim amacımız öğrencilerin bireysel farklılığına yönelik o iyi olduğu kısımları zenginleştirmek, çocukların potansiyellerini ortaya çıkarmak. Diyor ki hedefe ulaşmak istiyor musun? Evet. Bireysel farklılıkları dikkate alacaksın. Bunun için içeriği çeşitlendireceksin. Yani kitap, atıyorum görseller, bilgi haritaları, yazılı işte bir çalışma kağıtları, animasyonlar, yazılımlar, içeriği farklılaştır. Burası eğitim durumları ya. Buraya süreç diyeceğiz. Süreci, eğitim durumlarını farklılaştır. Olabildiğince farklı yöntem, beyin fırtınası, altı şapka, istasyon, kartopu, dedikodu, rulman, ne varsa akvaryum, içeriği de farklılaştır. Yani içeriği farklılaştırdığın süreci de farklılaştır. Ve ürünü, yani ölçme değerlendirmeyi, ürünü de farklılaştır. Bir öğrenci yazılı yoklamada başarılı, birisi çoktan seçmeli de, birisi e, ne diyelim Doğru yanlışta, birisi uygulama sınavında, birisi performans ödevinde. Burayı da çeşitlendir. Sen sınıfında her öğrenciyi kapsayıcılık var Maarif modelinde. Herkesi kapsıyoruz. Herkesi, herkesi kucaklayıp herkese programdaki kazanımları, becerileri, öğrenme çıktılarını kazandırıyoruz. Tamam, kapsayıcılık var, dışlama yok. Bunun için ne yapacağız? E, kapsadık, çocukları sardık. Hepsi birbirinden farklı. Doğru mu? Doğru. Ayrıştırmayacağız. Onların bireysel farklılığını dikkate alacak içeriği, süreci, ürünü çeşitlendirdiğinde isteyen istediği alanda öğrenecek, daha üst düzeye çıkacak, performansını, e, potansiyelini e, gerçekleştirecek ya da potansiyeline ulaşacak. İşte buna ne diyoruz? Farklılaştırmış öğretim. Arkadaşlar otuz bir ile kırk arasını çözdük. Cevap anahtarımız bu. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. sekiz ayrı dersimiz var. Her derste elli altmış, genellikle altmış sorumuz var. altmış soruyu bu şekilde çözüyoruz. Nereden bulabilirsiniz bu soruları, notları? metinsar nokta com'dan bulabilirsiniz. Her türlü görüş önerinizi beş yüz beş üç yüz yetmiş beş yirmi bir yirmi ikiye yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.